Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Fenerbahçe kariyer serimize devam ediyoruz. Ee, en son önceki maçlarda arkadaşlar güzel bir geri dönüş, daha doğrusu yeniden güzel maçlar geçirdik. Kazandığımız maçlar, İnşallah bu seri devam etmek istiyoruz. Şu anda ligde onuncuyuz. Karşımızdaki rakip Antalyaspor ligde dokuzuncu. Bu maçı alırsak arkadaşlar ligde dokuzunculuğa ilerleyeceğiz. Ve bu da bizim arkadaşlar yeniden en öne, yani ilk sıralara gitmemiz için çok büyük bir umut olacak. O yüzden bu maçı almamız lazım ve ne diyorum? Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, inşallah arkadaşlar bugün bu maçı kazanacağız ve ligde dokuzunculuğumuzu alacağız. Daha sonra sekizincilik, yedincilik diye ilerleyeceğiz. Evet, Oğuz Aydın'la başlattık hata. Şimdi Oğuz. Oğuz sürdü, rakiplerinden kurtardı topu. Verdi şimdi pasını Nelson Semedo. Vurdu. Vuruşu pek etkili değil. Kale vuruşu kullanacak Antalyaspor. Antalyaspor şu an arkadaşlar iyi bir <clears throat> iyi oynuyorlar. Ligde dokuzuncular zaten. Yani o yüzden bu zor bir maç olacak. Ama arkadaşlar bunu almamız lazım. İnşallah kazanacağız. Yani artık arkadaşlar maç kaybetmezsek şampiyon bile olabiliriz yani. Önemli, ama önemli olan maç kaybetmemek. Şampiyonluk zor. Çok ıı, mağlubiyetlerimiz falan oldu ama arkadaşlar yine de hala ümitlerimizi kesmek için gerek yok. Bugün arkadaşlar bu maçı almamız lazım ama. Yakında derbiler de yeniden gelecek. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon maçlarımız da yaklaşıyor. O maçları almamız şart. Eğer o maçları kaybedersek yani çok kötü olur rakibimize yenilirsek. Hem puan açısından hem de arkadaşlar yani adamları yenmemiz lazım. Şimdi Jhon Duran verdi pasını Oğuz Aydın'a. Oğuz Oğuz verdi pası Nelson Semedo'ya. Semedo vurdu topu ve top kaleye gidiyor arkadaşlar. Golü atıyoruz. İşte bu. Güzel bir başlangıç arkadaşlar. İlk golü bulmamız çok iyi. Çok güzel. İlk golü bulduk ve skoru arkadaşlar bir sıfıra getirdik. İnşallah devamını da getirirsek güzel olur. Çünkü arkadaşlar bir fark yani daha iyi değil. Daha maçın başlangıcı hiçbir şey değil ama golü bulmamız çok güzel. Çok iyi oldu bu. Maçın başlangıcında Semedo verdi pasını şimdi Asensio. Nelson Semedo, Fred verdi Duran. Jhon Duran şimdi Veysel Sarı'yı geçemedi. Orada geçse arkadaşlar çok güzel olurdu da. Şimdi Oğuz Aydın gidiyor. Rakibini karşıladı. Dikkat edelim, dikkat edelim. İşte ben de bunu diyorum arkadaşlar. Ama golü bu şu anda skoru berabere, bari rakip önde değil. Yani yine gol buluruz, öne geçeriz de yani eğer rakip bir sıfır öne geçmiş olsaydı zordu. Çünkü rakip zaten güçlü.
Haydi güzel ama izin yok. Ama arkadaşlar çok boş bıraktık orada. O yüzden gol yedik. Evet şimdi orada verdi pasını. Saric. Orada Skriniar. Şu anda arkadaşlar maç dengeli ilerliyor. Bir go-, iki takım da bir gol buldu. İkinci yarı arkadaşlar kesinlikle oyuncu değişikliği yapıp dizilişte bir değişiklik yapacağım kesinlikle. Adam şanslıyız ki arkadaşlar atamadı. Yani şanslıydık orada. Yoksa adam atardı. Evet. Şimdi aldık topu orada Milan Skriniar. En-Nesyri arkadaşlar verdi pasını Asensio'ya. Asensio. Şimdi Asensio gol pozisyonu ama vuramıyor. Kötü oldu bu arkadaşlar. Ama olsun, sorun değil. Yani güzel bir gidişatımız var şu anda arkadaşlar. Bu gidişatı bozmamamız gerekiyor. Aynen böyle devam etmemiz gerekiyor. Oo, orada olan o müdahale çok etkili oldu. Yoksa adam gidiyordu. İkinci yarı kesinlikle değişiklik yapacağım arkadaşlar. Bunu az önce de belirttim. Yine diyorum. Çünkü şöyle arkadaşlar geri oynayacağım. İleri yapıp top kaybı yapmak istemiyorum. Ve kadroda da bir diziliş değişikliği yapacağım. Şimdi arkadaşlar nedenini açıklayacağım değişikliğin. Şimdi Oğuz Aydın, Semedo ileri gittiğinde arkadaşlar arka taraf boş kalıyor. Savunma oyuncuları birazcık hücuma kalkınca bu sefer ne oluyor? Biz boşluğa düşüyor o taraf. O yüzden şöyle bir şey. Böyle yapalım. Bunu buraya. Tamam, o orada kalsın. Asensio buraya. Semedo orada zaten. Skriniar'ı buraya olmadı. Bakayım. Kim oynar ki sol bekte? B K ile Skriniar olsun. Sol beke de arkadaşlar Oosterwolde. Dorgeles Nene'yi de oyuna alacağız. Ama kimin yerine? Kerem Aktürkoğlu'nun yerine. Bir dakika. Oğuz Aydın da burada oynamıyor. <laughs> Abi her şey karıştı. Bir dakika arkadaşlar. Şu John, bir dakika. Duran Ali. En-Nesyri yerine çıkartayım. Burada Talisca ile oynayacağım şimdi. Bakarız arkadaşlar, duruma göre değiştiririz. Ona göre ayarlarız ya. O çok önemli değil. Evet haydi inşallah. İkinci yarı alalım şu maçı. Bakalım yeni dizilişimiz etkili olacak mı? Ben illaki etkili olacağını düşünüyorum. Yani az çok arkadaşlar kanatta bu boşluk olmaz. Rakip kanat tarafına çok rahat geliyor. Asensio verdi pasını Duran'a ama Duran'a gitmiyor. Şimdi Asensio al oradan topu, bravo, verdi, yine gitmiyor. Şu pas ulaştırma konusunda birazcık daha da iyi olmalıyız arkadaşlar.
Gol bulmamız lazım acilen. Şu anda berabere beraber olması hiç iyi değil. Ki açtı ortaya ama arkadaşlar şu anda kötü oynuyoruz. Yani rakip iyi oynamıyor ama arkadaşlar biz de iyi oynamıyoruz. Biz iyi oynamadıktan sonra rakibin nasıl oynadığı önemli değil açıkçası. Çünkü baksanıza daha pas geçiremiyoruz. Böyle olmaz. Ya golü yeriz biz bu gidişle. Golü yemesek bile gol de atamayız yani. Baksanıza adamlar çok rahat geldi. Çok rahat geldi. Dakika altmış üç. Artık golü bulmamız lazım arkadaşlar. Yani rakip dokuzuncu bu maçı alırsak dokuzuncu olacağız. Önemli. Berabere kalırsak ya değişen bir şey olmayacak. Haydi be, bulalım bir gol. Yani inşallah bulacağız ya. Şu anda bir de dizilişi değiştirince çok karışık oldu birazcık. O yüzden daha sonra diziliş konusunda biraz daha düzenlememiz lazım. Onu daha sonra yaparız. Baksanıza. Haydi tut adamı, bravo. Güzel. Abi hayır hayır. At edersin uzun top. Artık arkadaşlar risk alıyoruz. Çıkacağız ileri de. Aman gol yemeyek. Bir de şu top bizde kalsa ileri çıkınca. Ya iki dakika sonunda birazcık kaldı top bizde. Haydi geçmedi ya. Şu toplar geçmiyor arkadaşlar. Ya çok ileriye gidiyor ya çok geriye gidiyor. Bir tam gitmiyor ya. Haydi John Duran verdi Semedo. Semedo çok güzel. Çok güzel. Ver pasını Asensio, vur. Kaleci çıkarttı. Arkadaşlar son dakikalar ya. Çok önemli bir ataktı bu. Yani bunu atmamız gerekiyordu ya. Ortaya açacağız bakalım. Haydi inşallah. Talisca kafa vuruşunu yapamıyor. Tamam, Fred aldı. Verdi Semedo. Semedo çok kötü vurdun ya. <clears throat> Arkadaşlar zor bu maç galibiyet. Yani dakika artık seksen iki. Gidip bir de biz gol mol yersek. Yani anlayacağınız zor artık bu maçın dönüşü. Şimdi Semedo, John Duran, Becao, Nene. Ya bir kere de tam adam gibi bassanız. Şimdi de gerisini attılar ya. İçeriği tutun, içeriği alın. Adama vurdurtturmayın kafayı ya. Boşuna vakit kaybı şu anda arkadaşlar. Haydi be.
Artık arkadaşlar zor. Son ataklar.
Two added minutes has been indicated.
Bundan sonra yapacağımız hata da biter. Aha. Bunu da dedim, şöyle biter, maç biter. Yani arkadaşlar kazanmamız gereken bir maçtı. Kaybet bu maçta beraberlik çok kötü oldu. Ama sağlık olsun. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.